Peki Burak ne olacak? Yani ben yine öyle sahte kimlik falan peşinde koşturmaya niyetim yok.
Yok canım, olmaz öyle şey artık. Yani buna gerek yok.
Nasıl gerek yok?
Bir şey söyleyeceğim. Burak için senin yeğenin demedik mi? E işte abinin oğlu dedik. Şey dersin, e, bir süre bizimle kalacak. Abim de sonradan evrakları yollayacak dersin, olmaz mı?
Neden olmasın? Tamam. O zaman ben Sedat'a teslim edeyim onu. Burak, kalk bakalım gel. Gel gel.
Mehmet'le ne yapıp edip arayı iyi tutmamız lazım. Bence aradıklarımız onlar.
Tesadüf değil diyorsun.
Elbette değil.
Tamam. Sen bu işi bana bırak.
Sence Firdevs Hanım köşkünden haberleri var mıdır?
Hiçbir fikrim yok.
Firdevs Demirdağ. Allah Allah. Ben nereden biliyorum bu ismi? Bir yerden tanıdık geliyor. Firdevs Demirdağ. Özel Nihat Demirdağ. E, Nihat Demirdağ. Firdevs Demir. E buldum. Tabii buldum o zaman, buldum.
Mehmet Bey?
Ha, hocam merhaba. Size yeni bir öğrenci getirdim.
<laughs> Bir oğlunuz daha var demek.
Aa, yok, bu benim yeğenim. Abimin oğlu. Ailesi yurt dışında kalacak bir süre. Burak da bizimle burada kalacak. Başka çaremiz yoktu kayıt işini.
Merak etmeyin, sıkmayın canınızı, hallederiz. Benim biraz işim var. Şöyle yapalım, Esra işlemleri halletsin. Ben de birazdan geliyorum.
Peki.
Aramıza hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun bu taraftan. Buyurun oturun. Ben formu doldurayım.
Efendim. Buyurun Erdal Hocam. Yine mi? Tamam. Anladım. Geçmiş olsun. Sanat hocamız sürekli rapor alıp duruyor.
Bir, bir rahatsızlığı falan mı var?
Öyle de denebilir. Her türlü alkol içkiyle bir aşk nefret ilişkisi yaşıyor. Evet, yeni öğrencimizin adı soyadı?
Burak Gündoğdu.
Burak Gündoğdu. Kaçıncı sınıfa gidiyor?
Lise
Dokuza.
dokuz.
Şurayı imzalayın lütfen. Tamamdır. Yarın başlayabilir. Yalnız yaramazlık haylazlık yok.
Merak etmeyin hocam.
Derslerine de çok iyi çalışacak.
Teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim. Görüşürüz Burak'cığım.
Bitirdiniz mi?
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hoşça kalın hocam.
Sen haklısın Sedat. Bunlar kesin onlar. Al işte. Yine yeni birisini kaydettirdiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.